Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. Muhteşem çalışmalarla yine sizlerleyim. Öncelikle alma verme dengesini sağlamak adına bu videoyu beğeniyorsun, yoruma aldım kabul ettim yazıyorsun ve beni takip ediyorsun. Ve güzel bir şekilde anlatacağım her şeyi uyguluyorsun. En baştan söylüyorum, videonun en başından ısrarla söylüyorum. Lütfen videolarımı atlatmadan izleyin. Videolarımı atlattığınızda aynı soruları tekrar soruyorsunuz. Zaten videoları sizin sorularınızın yanıtlarını çekebilmek adına paylaşıyorum. Lütfen atlatmadan güzelce izliyorsunuz, güzelce uyguluyorsunuz. Tarot açılımı, kahve falı, ritüel, tılsım, burç uyumu, aşk uyumu, ilişki uyumu, ne isterseniz, bağlama, aşık etme, mesaj attırma gelsin, bitsin, ölsün, ne isterseniz. Her konuyla alakalı ekranda görmüş olduğunuz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Her konuda sizlere yardımcı olurum arkadaşlar. Konu derindir, sürekli yapıyorsunuzdur, olmuyordur. Bir türlü arzu ettiğiniz o duyguyu yakalayamıyorsunuzdur. Bir yerde bir eksiklik vardır, onları tamamlamak gerekebilir. Tarot açılımı yapar, konuyu çözümler, konuya uygun ritüel ya da tılsım çalışmasıyla arzu ettiğimiz her ne varsa, yazması, gelmesi, özlemesi, dönmesi, ne isterseniz her konuyla ilgili mutlaka bir çözüme kavuşur, beraber ilerleriz. Evlidir, evliyizdir, üçüncü kişiler vardır, aldatma vardır. Birçok problemle karşılaşabiliyoruz ve bir türlü sonuç alamıyoruzdur. Bu yüzden de mutlaka seanslar için aşağıdan WhatsApp numaramdan ulaşabilirsiniz. TikTok adresim aşağıda, oradan bana ulaşabilirsiniz. Instagram adresim aşağıda, oradan bana ulaşabilirsiniz. Her yerde mutlaka videolar paylaşıyorum. Instagram olsun, TikTok olsun. Mutlaka ve mutlaka birçok platformdan sizlere uygun içerikler var arkadaşlar. Beni takipte kalın. Taşlar. En önemli olan taş Mert Cücü aksesuar. O da aşağıda. Kokulu mumlar, taşlar, özellikle ritüel yaparken yedili meditasyon taşı, özel kokulu mum mutlaka yanımızda olmalı. Mert Cücü aksesuar sayfasından temin edebilirsiniz. Yedili meditasyon taşı, yedili çakra taşı çakralarımızı açar ve ritüelimizin hızlı olmasını sağlar. Negatifi pozitife çeviren özel kokulu mum. Evdeki bütün problemli, sıkıntılı duygularımızı kokuları, kokuların yardımıyla evden şöyle bir atarız. Güzelce meditasyon taşımız yanımızda olur. Güzelce ritüelimizi yaparız. Mutlaka ve mutlaka sonuç alırız arkadaşlar. Bu nedenle içiniz rahat olsun.
Yani bunun yanı sıra dişil enerji, eril enerji, aşk aurası, taşların mucizesi, kudreti önemli. Ben de çok fazla kullanıyorum. Mutlaka yanımda her zaman taş vardır. Eril enerji, dişil enerji, aşk aurası, geçmiş problemler, e, sağlıksal, cinsel her konuda kişiyi çekme, mutlaka taşlarımızın gücüyle buluşun. Mert Cücü Aksesuar'dan Gizem Hanım uzmanımıza yazarsanız mutlaka size yardımcı olacaktır. Taşlarla da buluştuğumuzda, kokularla da buluştuğumuzda, enerjimiz de iyiyse mutlaka ve mutlaka ritüelden sonuç alırız. Ama ritüelden önce zaten hayat akışımızın da sağlıklı ilerlemesi için taşların mucizesi önemli. Hemen videoma geçmek istiyorum. Atlatmadan izliyorsunuz, güzelce izliyorsunuz. Videomu beğenmeyi unutmuyorsunuz, abone olmayı unutmuyorsunuz. Alma verme dengesi önemli. Aldım, kabul ettim yazmayı unutmuyorsunuz. Ve hemen videoma geçmek istiyorum. Arzu ettiğiniz duyguyu bu ritüel sayesinde yaşıyor olacaksınız. yedi dakikada arzu ettiğimiz kişi bize mesaj atsın tam tamına yedi kuralıyla. Daha önce de bahsettiğim gibi yedi kuralıyla arzu ettiğimiz kişi bize istediğimiz mesajı atacak, istediğimiz gibi bizi arayacak. Yeter ki biz enerjimizi doğru iletelim. yedi biliyorsunuz mucizelerin rakamı arkadaşlar. Mucize rakamlarıyla yedi dakikada mucizevi bir şekilde mesaj attırma ritüeliyle karşı karşıyasınız. Hemen dediklerimi güzel bir şekilde uyguluyorsunuz. Güzel bir şekilde dediklerimi yapıyorsunuz ve yedi dakika içerisinde arzu ettiğiniz kişi mesaj atıyor olacak. Temiz bir kağıda ihtiyacımız var. Taşımız yanımızda, mumumuz yanımızda. Kağıdımızı aldık. Kağıdın rengi şekli önemli değil. Kalemin rengi şekli önemli değil. Yeter ki enerjimiz yerinde olsun. Bunu siz nasıl sağlıyorsanız, yemek yiyerek mi, su içerek mi, kahve içerek mi fark etmez. Arzu ettiğim tek şey enerjinizin yerinde olması. Enerjiniz yerinde olsun. Gerisi çok da önemli değil. Zaten ben hallediyor olacağım. Güzel bir şekilde sizlere anlatıyor olacağım. Enerjimi yönlendiriyor olacağım. Temiz kağıdımızı aldık arkadaşlar. Temiz kağıdımıza beş defa partnerimizin ismini yazdık alt alta. Hemen yanına beş defa kendi ismimizi yazdık alt alta. Hemen yanına yedi dakika içinde beni ara. yedi dakika içinde beni ara. Ben böyle yapıyorum, siz böyle yapmayın, yazın. beş defa Ahmet, beş defa Mehmet, beş defa da yedi dakika, yedi dakika içinde beni ara yazdık arkadaşlar. Alt alta aşağıya iniyoruz. yedi dakika geçmeden beni aradın. yedi dakika içinde beni aradın. yedi dakika içinde ara. yedi dakika geçmeden ara. Beni hemen şimdi aradın. Beni hemen şimdi ara. Tüm dileklerinizi yazabilirsiniz sizi aramasına dair. yedi dakika geçmeden beni aradın. yedi dakika geçmeden beni ara. yedi dakika içinde beni ara. yedi dakikada ara. Beni ara. Hemen şimdi beni ara. Beni hemen şimdi ara. Yeter ki ara yazın ya. Burası sizi aradı belirten cümleleri yazın. Biraz aşağıya.
Beni hemen arattığın için teşekkür ederim. Allah, Tanrı, taş, toprak fark etmez. beş defa partner ismi, beş defa sizin isim, beş defa yedi dakika içerisinde beni ara. yedi dakika geçmeden beni aradın, yedi dakika geçmeden beni ara, yedi dakika içinde beni ara, yedi dakikada beni ara, beni aradın, hemen beni ara, hemen şimdi beni ara gibi. Tüm dileklerinizi yazın. Beni arattığın için teşekkür ederim. İsim, soyisim, imza ve tabii ki yedi yüz yetmiş yedi, yedi yüz yetmiş yedi, yedi yüz yetmiş yedi, beş defa da yedi yüz yetmiş yedi yazacağız. Mucize rakamları bizim için önemli. Mucizeyi çekeceğiniz rakamlar yedi yüz yetmiş yedi arkadaşlar. beş defa da yedi yüz yetmiş yedi yazdınız ve enerjiniz burada. yedi dakika içerisinde sizi arayacağını, telefonunuz yanınızda, yedi dakika içerisinde sizi arayacağınızı biliyorsunuz. Enerjinizi buraya yönlendirdiniz. Enerjiniz artık sizi yedi dakika içerisinde aradığına dair olacak. Güzel bir şekilde ne yapıyoruz? Bu kağıdımızı en sevdiğim hemen yakıyoruz. Hemen bu kağıdımızı yakıyoruz. Küller düşer, dumanlar yükselirken de telepati yapacağız. Evet arkadaşlar, kağıdımızı yaktık ve hemen telefonumuzu alıyoruz. yedi dakika içerisinde beni aradın. yedi dakika içerisinde beni ara. Hemen şimdi beni ara. yedi dakika, yedi dakika geçmeden beni arıyorsun. Ahmet hemen beni aradın. Ahmet beni ara. yedi dakikada beni ara. Şimdi beni ara. Hemen beni ara. Güzel bir telepati çalışması yapıyoruz. Telepatik gücümüzle de karşının enerjisine girmeye, aklına girmeye çalışıyoruz. yedi dakika içerisinde bizi aradığı hayali ve enerjisiyle enerjimizi ona yönlendirerek ilerliyoruz. Ve yedi dakika geçmeden kişi bizi arıyor olacak arkadaşlar. Enerjiniz ve kalbinizle, enerjinizle, inancınızla telepati çalışmasında yaptığınızda tam tamına yedi dakika içerisinde arzu ettiğiniz kişi sizi arayacak. Konu çok derinse, üçüncü kişiler varsa, aldatma varsa vesaire vesaire birçok sıkıntı olabilir. Bu gibi durumlar varsa bir daha bir daha yapın, bir daha bir daha yapın, mutlaka sonuç alırsınız. Eğer alamıyorsanız da tarot açar, konuyu çözümler, konuya uygun ritüelde tılsımla ilerleriz. Aldatma olabilir, terk etme olabilir, uzun vade ayrılık olabilir. Sıkıntılı durumlarda mutlaka seans almalısınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama mutlaka yedi dakika içerisinde sonuç alacağınız muhteşem, mucizevi bir çalışma. yedinin mucizesi sizinle olsun arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Her akşam saat sekizde tekrardan görüşmek dileğiyle. Alma verme dengesini sağlamak adına videoyu beğenin, yorum aldım, kabul ettiğim yazın, abone olun, bir çan var ona basın, bildirim gelsin sizlere. Kendinizi sevin.
Kendinize değer verin. İç şifanızı bulun, taşlarla buluşun. Kendinizi sevip kendinize değer verirseniz öyle insanlar gelir, öyle insanlar hayatınıza çıkar. İç şifanızı buldukça daha sağlıklı karakterler hayatınıza gelir arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Sizleri seviyorum. Sizler de kendinizi sevin. Kocaman M C ailesiyiz. Aileme yeni katılanlar hoş geldiniz. Binlerce danışanım, binlerce takipçim var. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Yarın tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.